Her sabah şanti, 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 huzur, barış, kendine, zihinsel, fiziksel bedenine, çevresel tüm canlılara, seninle etkileşim beraber ve bildiğin bilmediğin, üçüncüsü tüm gezegene. Her sabah loka samasta sukhino bhavantu, tanıdığın tanımadığın, bireysel olarak alanına girmiş girmemiş, bildiğin bilmediğin, tüm alemlerdeki herkese huzur, iyilik, barış, mutluluk. Sukhino, loka, alemler, samasta, bütün. Alemler sadece bildiğim arkadaşlarım, dostlarım değil. Hepsini. Om Namo Narayanaya yine her sabah. Tüm canlılığı içinde barındırana selamlayarak, tüm yaşamı içinde kucaklayana selamlayarak, kapsayıcılığı. Bu yaklaşım zihnin her sabah bu kavramlarla tekrar tekrar kendini yıkaması bir nevi. Aslında elbette çok açık, kendinde bu yaklaşımı doğal bir hale dönüştürmesi adına bilinçli halden bilinçaltı düzeyinde ki bu fark dediğimiz anda eylemlerin en küçük boyutuna, sözlerin en küçük boyutuna, bir nevi otomatik pilotta dahi icra edilenlerin hepsinin bu farkındalıkla beraber olması adına. Kapsayıcı, dahil edici, olumlayıcı varlığını, varoluşunu diğer ben haricinde gördüğüm canlıların onaylayıcı, olumlu, olumlayıcı ya da neye bağlı? Kişisel olarak herhangi bir benle kurduğu tekil bir ilişkiye bağlı mı? Hayır. Sana yemek verdiği için mi? Mutlu olsunlar? Hayır. Ya da sana güldükleri için mi? Hayır. Bu cümleleri söylerken hiçbir benle ilişki kurmadan varlık veya varoluş olumlaması dolayısıyla.
Herhangi bir ben haricindeki kavramın, yaşam biçiminin, alanının, bu yaşam fonksiyonları göstermese bile, cansız sayılsa bile, varlığı olumlayabilmek, onaylayabilmek, varoluş halini olduğu haliyle kabul edici bir yaklaşım kalbin en geniş, o yüzden kalp hemen eşleşir bununla. Kalbin en geniş aslında sınırsız belki diyeceksek eğer sınırlarının daha açıldığı, çünkü bildiği bir ben üzerinden ilişkiye girmediği bir yer. Buraya sevgi diyorlar normal dilde. Bu kelimenin adı sevgi. Sevgi bir duygu değildir. Affetmek bir duygu olmadığı gibi. İnsanlar sevmeyi bir duygu çağırarak olabileceğini düşünüyor. Ama affetmek için konuşurken de bu kavramı, sevgi kavramını kullanmıştık. Sevgi kendi varlığından gelen bir olumlama, onaylama, kabul etme olduğu varoluşuyla. Herhangi bir varlığı. Şu anda yanınızda duran taşı, topaçı da sevebilirsiniz. Olduğu haliyle kabul edebiliyorsanız varlığını olumlayabiliyor ama varoluşuna da devam etme adına destek gösterebiliyorsanız. Dolayısıyla içerisinde farklı kavramları saklayabilir. Affetmek, korumak, iyiliğini istemek vesaire gibi. Ama bunlar kardeş kavramları. Bir şeye sevme edimi veya eylemi daha temelinde bakarsanız, daha normal gündelik hayatta bildiğimiz kadarındaki sevgilerde varlığının devam etmesi için fiziki eylem, sözel eylem, zihinsel eylem, varoluşunuzla destekte bulunursunuz. Varlığını korumak için, varoluşunun devamlılığı, sürekliliği için, beraber bu anlamda da varoluşun deneyimi için. Neden bazı canlı, bazı varlıkların varoluşunu devam ettirip bazılarınınkini ettirmemeyi tercih etsin ki kişi? Böyle soralım. Neye göre varoluşunu bazı şeylerin tercih etmeli de bazılarının tercih etmemeli? Böyle bir ayrım yapabilir mi? Zekaya sorduğunuzda aslında ne kadar kendi kendine cevabını veriyor. Herhangi bir varoluş diğerine göre daha öncelik alabilir mi? Bunun varoluşunu daha desteklerim de şunun varoluşunu desteklemem. Ya diyebilirsiniz tabii ki, diyor herkes zaten aslında ağzıyla demese de davranışlarıyla. Ama zekayla, muhakemeyle düşünseniz bunu diyebilir mi evren? Kendi içerisinde parçalarıyla.
Normal aslında tekil bir benlik aidiyeti olmayan varoluşun parçalarına bakarsanız güneş demiyor mesela. Güneş şunları ışıtırım da şunları ışıtmam demiyor. Ya da yağmur bunları ıslatırım ama bunları ıslatmam demiyor. Sadece varoluşuyla bulunuyor. Varoluşunda her zerresiyle kime ulaşıyorsa ulaşıyor. Birisini seviyorum dediğimiz zaman birisinin varlığının devamı adına buradayım demiş oluyorsunuz. Birisinin varlığını destekliyorum ve bu varoluşun devamı içinde varlığımla ne yapabilirsem yapmaya devam ediyorum. Bunu eğer tekilliğine yerleştirmeye başlarsanız aslında herhangi bir tekil dışarıdaki bir şeyin bir şeye göre kıyasla varlığını önceliğe tutmak, kendi içinizde de kendi varlığınızla kurduğunuz kabul ve onay ilişkisiyle aslında bir sürü resim, yansıma, görüntü gösterir size. Eğer tekil bazı varoluş biçimlerinin devamı için çaba gösteriyor, onaylıyor, bazılarını ise tam buna ters görüyorsanız kendi varoluşunuzda da parçalı bir onaylama veya kabul etme kendinizle kurduğunuz ilişkide de aynı yaklaşımdasınız muhtemelen. Yani kendinizi de tam olarak sevmiyorsunuz. Dolayısıyla sonucunda eğer sevgi varoluş üzerinden varlığının devamı adına destekse ve ayrım görmeyecek bir şeyse bu, kendi varlığınızı da ayrımsız görmeniz gerekir. Bu yüzden de kendiyle daha doğru bir varoluş ilişkisine geçebilenler doğru bir sevme edimini, eylemini keşfedebilir derler. Bunun ismine koşulsuz sevgi, kıyassız sevgi vesaire gibi kelimeler gelir. Ama önce kendi varlığını olduğu haliyle, biçimiyle tanıyarak onama, onaylama, kabul etme ve destekleme algısı buradan gelenle sonra bunu yansıtır. Çünkü buradan kendiyle beraber bir bütünlüklü ilişki keşfetmeden kişi dışarıya da bütünlüklü bir yaklaşım göstermesi çok zor. Hep kısmi ve parçalı. Seni severim, seni sevmem. Seni severim, sen bunu yaparsan severim, bunu yapmazsan sevmem. Demese bile ağzımız, kalbimiz, eylemlerimiz, aslında yaklaşımımız şu anda modern hayat birbirimizle kurduğumuz ilişkide seviyorum kelimesini kullandığımızda sadece bireysel bazı benimle ilgili nitelikleri, eylemleri, onayan, onaylayan şeyleri ben önce kendimde onları çoğaltmak, yükseltmek istediğim için tercih ederim, onaylarım. Bunu bende geliştirmeyenleri ise onaylamam.
Seviyorum dediğimizde çok basitiyle bunu demiş oluyor aslında çoğunluk. Köpekleri, kedileri severim, sevmem. Çok severim. Onları ise hiç sevmem, nefret ederim. Bu kelimelere bakarsak kendimizle ilgili aslında birçok tanımımızı keşfederiz. Ve kendimizle bu tanımları keşfetmeden de dışsal, sözel bir şeyi sevmeye çalışmak da, affetmeye çalışmak da mümkün değil. Böyle bir şey gerçek değil. Çünkü bunlar dışarıdan kafaya takılacak tokalar değil. Öyle demiştik. Bunlar doğal, kendiliğinden gelen aslında varoluşsal keşifler veya varoluşsal haller diyelim. Haller daha doğru. Hal. Bu yüzden hal olmak vesaire bu manevi çalışmalarda önemli bir kelimedir. Çünkü varoluşsal bir hal, bir boyut söyler. Kıyaslı veya bireysel çıkar diyelim diyeceksek buna. Onama, onaylama. Kendimizle de bireysellikte böyle bir kısmilik ve çıkarda olduğumuzu gösteriyor çoğunlukla. Kendimizi dolayısıyla kabul etmeden ve kendimizle ilgili bazı ne varsa olduğu halinde, varoluşunda görmeden, keşfetmeden dışarıya başka bir şey yansıtmak da çok zor. Bazen denir ki ne kadar sevmeyi biliyor ki göstersin. Kimi insanlar için böyle cümleler kullanılır. Hiç sevmeyi bilemezdi, gösteremezdi. Kimileri anne babası için söylüyor. Duyduğum var böyle cümleler. Sonra diyor ki bir zaman sonra ama sevmeyi o görmemiş, bilmemiş ki nasıl göstersin. Bunu keşfedebildiyse kendiyle ilgili aslında büyük bir şey keşfetmiş. Bu cümleyi söyleyebiliyorsa bir kişi. Çünkü burada annesini veya babasını ya da her kimse bu kişi hakkında kimden bahsediyorsa sevme sonucuna çıkmamış. Kabul etme sonucuna çıkmış. Kabul etme sonucuna çıktığı için de var olduğu halini olduğu biçimiyle bağrına basmış, onaylamış. Dolayısıyla bu noktada da aslında bu cümleyi söyleyen bir kişi o kişiyi bahsettiği neyse bütünlüğüyle, kapsayıcılığıyla dahil edebilmiş kendini, onaylayabilmiş, onayabilmiş. Bu kelimeleri özellikle seçiyorum. Yani sevebilmiş. Bilerek önce sevebilmiş demiyorum. Çünkü sevme dediğinde, affetme dediğinde herkes zıttından bu ikilik raga dvesha konuşmuştuk, geçiyor öbür tarafa.
Sanki unutma herhangi bir şeymiş üzerinden veya yine çıkarlı bir ilişkiye girme gibi bireysel. Bu bildiğimiz bir şey olmayabilir. Uyku bildiğiniz bir şey değil. Uykuyu tanımlayın deseniz bildiğiniz gözlerimi kapatıp imgelem hayal kuruyorum değil, bu hayal gücü mesela. Uyku dediğim şey böyle ölmek gibi bir şey. Hayır, ölmeyi de bilmiyorsunuz mesela. Dolayısıyla bilmediğiniz bir şeyi bildikleriniz üzerinden anlatmaya çalıştığınızda çoğunlukla es geçiyor, onu ıskalıyor olabiliyoruz. Sevgi de özellikle bundan çokça payını alıyor muhtemelen. Bildiğimiz kendimizle ilgili ilişkiler ve alanlar kadar bir şey olmayabilir bu kavram. O zaman daha büyük bir şeyse, belki varoluşsal dediğimiz bir hal ise, varoluşla ilgili kendimizle başka çalışmalar, başka keşifler adına niyet etmemiz gerek. Bu sabah burada yapılan da bu. Sādhana anlamında. Bunun doğal sonucuna sevgi, affetme, uyku öğrenilecek şeyler değil. Kitap okuyarak da öğrenilecek şeyler değil. Birisinden şu anda konuşuyoruz ama konuşmayla da bunlar teorik dediğimiz gibi dışarıdan konulacak şeyler değil. Bunlar varoluşsal hal olarak tanımlanmasının sebebi bu. İçeride bir şeylerin yanması, yakılması, bazı şeylerin çıkması, bazı şeylerin girmesi lazım ki kap ona göre biçimini değiştirsin. Kap değişimi içinse kabın üzerine bir şeyler yapmanız lazım. Hal olarak bir şeyin gelmesi için. Sādhana, pratik, çalışma, uygulama, kendinize böyle heykel nasıl yontar taşı o şekilde yontma, oyma ki hal, varoluşsal bir değişim ortaya çıkması adına. Sevmeye çalışmaktan ziyade kabul etme kelimesi belki deneyebilirsiniz. Zihin için daha yakın tutulabilecek bir kavram. Çünkü var olduğu hal ve biçimini kabul edebilirseniz zaten ayrımsız, kıyassız birçok şeyde sevme haline dönüşebilir bu. O zaman ama bir şey bir şeyden daha çok sevemezsiniz. Her şeyi seversiniz. Her şeyi seven kişi bir şey bir şeyden daha çok sevemez. Daha az da sevemez. Sadece sever. Ve sevgiden de daha gerçek bir şey yok derler ustalar. Çünkü varoluş her daim tüm zerresiyle birbirini desteklemek adına. Böyle işliyor. Tüm varoluş, bakın tüm parçalarıyla her zerresinde birbirini beraber ve bütün korumak adına. Ayrım ve parça görense tekil bakış.
Böylece kendimizle daha barışta, kabulde olabilecek haller dilerim her birimiz için gerçek olsun ki ayrımda olan gözlerimiz bütünlüklü bir bakışa evrilsin. Üçüncü göz bunu temsil eder. Üçüncü göz gözünüzün arasından ışık huzmesinin böyle patlayıp çıkmasını temsil etmez. Böyle çizimler oluyor. Buradan lazer gibi ışık çıkmış. Üçüncü göz tek bir bakışla görebilmek demek. İki tane bakışla görüyorsun. Ya sağını görüyorsun ya solunu. Ve hep ayrımda görüyorsun. Bunu kapat, bunu aç. Fiziksel deney yapın. Ama bir tane gözün olsa mesela her şeyi yekpare tekliğinde görebilecek. Parçalılığında değil. Metaforik dolayısıyla bu kıyassız ayrımsız bakış, onama, onaylama, görme, dahil etme, kapsamayı kastediyor. O yüzden de kalp denilen şey de bir yandan bu zihnin arınmasıyla başka bir şey değil. Böyle bir terminolojide de. Evet. Herkes için huzur, barış, iyilik, mutluluk yine dilekleriyle bitirelim. Bu kapsayıcılığa var olan her şeyi olduğu haliyle ayrımsızca onayabilecek genişliğe evrilme dileğiyle. 3 kez om sesiyle.
Sarvesham swastir bhavatu, sarvesham shantir bhavatu, sarvesham purnam bhavatu, sarvesham mangalam bhavatu. Sarve bhavantu sukhinaha, sarve santu niramayaha, sarve bhadrani pashyantu, ma kaschit dukkha bhag bhavet. Om Asato ma satgamaya, tamaso ma jyotirgamaya, mrityorma amritangamaya. Om Purnamadav Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Avashishyate. Om Shanti Shanti Shanti.